Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kral Şakir figürlerimizi ve arabalarımızı akvaryuma atacağız. Bizim kendi akvaryumumuza. Evet Miray, başla sen. Evet, ilk önce şarkı. Evet, ilk önce oradaki arabamızla başlıyoruz. Oo. Nasıl yüzdü? Düştü. Çok kötü düştü ama. Evet, ikinci olarak ben de buradan alayım. Evet, bu da McLaren. Evet. Attık. Uuu. Evet, şimdi Miray sen de. Uuu, bu da yüzdü.
<laughs> Oğlum küçük gözüküyor.
Şimdi de bundayız.
Küçük gözüküyorlar.
Bu neymiş? Jaguar.
Orada bir tane var.
Evet. Altan. Çok hızlı.
O zayıf gözüküyor.
Ne zayıf gözüküyor.
<laughs>
Aynen. Bir de bu küçücük gözüküyor.
Evet.
Yansıtıyor çünkü. Oo, çok ağır düştü. Al sen. Üstüne düşüyordu ha. Bu hemen cicik düşecek aynen. Nasıl hemen araba gibi düştü.
Ama hep bu tarafa atıyoruz biraz.
Evet, biraz da bu tarafa atalım.
Benim de.
Hop. Gitti jip. Neden? Ana. <laughs>
Baksana kum oldu.
Evet.
Bakalım.
Hop.
Jip.
Hop. Oo, arkaya düştü.
Kıyamaz işte.
Evet.
Eskiyi sana atacağım galiba.
Alsın. Oo.
Bu da bana kaldı.
Akvaryum var ya, her şeyle doldu.
O.
Oo, çok ağır düştü ama.
Şimdi bunları atacağız.
Evet, sen başla. At. Şakir hop yüzdü.
Arabaların arasına girdi.
Arabaların arasında düştü. <laughs> Remzi.
Çok komik.
Hop atladı.
Neco? Yeah.
Canlandı. Çıktı.
Kaldırı, kaldırı çıktı, kendisine bıraktı.
Kendisini bıraktı. Evet, en sonda Kral Şakir'in robotu.
O bıraktı.
Oh. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi akvaryumumuz böyle oldu.
Doldu.
Son hali böyle.
Balıklar da kaçıyorlar hala. Bak gözü bak gözü.
Evet, bir tane yunus burada görüyorsunuz. Görebilirsiniz belki.
Evet. Remzi falan burada. Arkaya nereye saklanıyor bunlar? Allah Allah.
Bu tarafta var. Benim tarafımda var.
Uf, çok net gözüküyor. Evet. Çok güzel. Evet. Bugünlük bu kadar yeter. Gördüğünüz gibi bitti. Bütün hepsi bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi balıklarımızın eski haline götürdük. Balıklarımız en başta birazcık korkmuşlardı ama artık eski haline döndü balıklarımız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.